Evet. Liu Kang. Antichrist burada. Ben Mortal Kombat'te genelde seni seçerdim ya. Bunu söyleyeyim yani. Eskiden çok oynardım. Evet. Mortal Kombat. Şimdi top sende. Müslümanlar, ben gerçek Mehdi bu arada. Tanınamayan. <laughs> Öf, çok sıcak oldu. Evet Leo. Ben de senin gibi kimdir? Yani sıcak basıyordu. Hava ısındı. Neyse. Evet Liu Kang. Şimdi sırada sen varsın. Son videoda dediğim gibi. Müslüman yenildi sayılır. Yani boyun eğdi. Neden? Çünkü Mehdi'ni tanıyamadı. Bana Deccal dediler, evet. <laughs> Papazlar onları kandırdı. Anlıyor musun? Geçmişten müdahale ettiler. Yapacaklarını öğrenmişler. Beni engellemiş oldu yani o şeyler, hadisçi şey, papaz hadisleriyle, çeşitli sahte hadislerle Müslümanı yanılttılar. Ve dolayısıyla bu da başarısızlığa neden oldu. Şimdi ben <clears throat> son şans seni deneyeceğim, evet. Yok. Ortada hep seni seçerdim, onu da bil yani. <laughs> Mortal Kombat, evet. Nasıl yapacağız şimdi? Belki çoğunuz beni görmeyecek bile. <laughs> Olsun. Rabbi denk getirebilir. Türk bir arkadaşım vardır. Bak Shiva oymuş. Efsane biri. Aslında Mehdi'ymiş. Müslümanların lideri, tanınamayan lideri. <laughs> Muhammed'in anlattığı, evet. Haçı kıracak olan Mehdi. Haç seni kurtaramaz diyecek olan ya da. Evet. Şimdi Leo.
Ne yapmanı önereyim ben sana? Şey Çin neydi, tam ismini tam şey yapamıyorum. Başkanınız gerçekten kurtulmak istiyorsa <clears throat> şu anda dünya üzerinde değiştirilemeyen kutsal kitabı olan tek dinin, değiştirilemeyen, unchangeable tek dinin İslam olduğunu anlasın. Ve Buda'yla kendini budamasın. <laughs> Yani Buda palavra. Evet. İyi biri olabilir geçmişte ama dinsel anlamda bir değeri yok. Belki bazı insanları yanılttı, şaşırttı ama dini bir anlamda bir değeri yok. Yani seni cennete falan ulaştıramaz. Ama Lucifer ulaştırır. Neden? Çünkü o Mehdi oluyor. Yani değiştirilemeyen kitabı olan din var ya, İslam. Onun peygamberinin kıyamete yakın çıkacak dediği kişi Mehdi. Uyarıyoruz. Yani <clears throat> dünya suyla yok edilecek, sıra ateşte diyor ya. İşte ikinci kıyametin Nuh'u diyeyim. <laughs> Ben oluyorum evet. Lucifer, Shiva neyse ne diyorsa. Çeşitli isimler de bilmiyorum evet. Lucifer, Shiva, Woman, Prince of Darkness, Sahte Mesih. Öyle demişler. Abi ben Mesih'im demedim ki sahte diyorsun bir adam. O şeytan Aziz Yuhanna demiş galiba. Neyse. Ben Mesih'im demiyorum ki. Ben Mehdi'yim diyorum. Evet. Sevgili Çin'de Liu Kang diye seni karakterize ediyorum yani. Ama evet Çinler. Top sizde. Adamlar çünkü sizi de aşarsa bu küresel direnci iyice kırmış olacak. Ve tek dünyaya doğru gidecekler. Ve tek dünyada insana pek yer olmayacak. Robotlar var. Onlara hem ücret de ödemeyiz. Emekli maaş da vermeyiz. Daha karlı deyip dünyayı robotlaştırıp İnsanlığı zehirleyecekler. Yapıyorlar zaten. Hormon. Hormonlu gıdalar. Artı bir de zararlı virüsler çıkarıyorlar. Nüfusu azaltıp dünyayı mekanikleştirip insanları da robotlaştırıp daha söyle demeyeyim. İnsanın yerine robot alacak, evet. Robotlaştırma derken bir insanı robotlaştırma değil. İnsan yerine robotu koyacak. Çünkü asi olmayacak, itaat edecek. Saatlerce, hatta 24 saat çalışacak belki. Arada bir bakım alınacak, neyse. Böyle planları var Deccal'in. Deccal dediğimiz, bana Deccal diyorlar onlar da. <coughs> Bu Yahudi ve Hristiyan. <coughs> Aslında onlar da beğenmiyor bu gidişatı. Bu Deccal lider aslında şeytana tapıyor. Lucifer'a tapıyorlar. Yani beni şeytan sanıyorlar. Öyle söyleyeyim. <laughs> Tamam mı diyor. Beni şeytan sanıyor. Halbuki şeytanların baş düşmanıyım. <laughs> Bilmiyor. Neyse. Şeytan insanları kandırıp cezalandırılmalarına neden olacak bir varlık. Ateşten. Dumansız ateş mi ne diyorlardı? Ha. Evet, değişik bir varlık. Meleklerin hocası imiş geçmişte. Öbür dünyada yani. Rabbin katında. Meleklerin hocasıymış. Sonra bir hata yapıyor. Bize secde etmiyor, boyun eğmiyor şöyle. Ben daha üstünüm, onlar da kim diyor ve lanetleniyor. Rabbim, ben ruhumdan üfledim ona diyor. Niye secde etmedin diyor. O da öyle öyle ben daha üstünüm falan deyince cezalandırılıyor. Şimdi sonra da cehenneme gidecek. Süre istiyor, veriliyor falan. O hikaye Bakara suresi miydi? Kur'an'da anlatılır. Evet. Şimdi sevgili diyor. Bu da seni kurtaramaz ki. Yani bu da değiştirilemeyen bir kitabı var mıydı diyor. <laughs> Unchangeable.
Yani bu da seni kurtaramaz. Bunu nasıl anlayacaksın? Kur'an'ın gerçek olduğunu fark ederek. Mesela onu da nasıl anlayacaksın? Oradaki Zülkarneyn'in yaptığı set var ya. Hani sizin atalarınız bizi korumasını, kendilerini korumasını istemiş ya. Oradaki iki Kur'an'daki hikayeye göre, olaya göre, anlatıma göre. Bunlar bizi rahatsız ediyor. Bize yardımcı olur musun? Demişler. O da iki dağın arasına bir set yapmış onların saldırdığı yerden. İşte o set böyle bir diklemesine böyle bakırdan, nikelden falan ilim sahibiymiş Zülkarneyn. O seti koymuş. Kur'an'da anlatılır bu. Ve o set zamanla iki dağ arasında ya yavaş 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 gitmiş. O iki dağdan birinin yamacına erozyon mu diyelim işte öyle orada duruyor. Kaymış. İşte o Moğolistan'da bulundu. Tamam mı diyor? Bu da Kur'an'ın dosdoğru olduğunun ispatıdır. Görebilene. Sonra o alaşımdan duvar yüzeyi gibi duran, dağın yamacında duran o kırdılar, baktılar falan videosu var işte. Yani Kur'an'ın gerçekten de dediği doğru olduğunun ispatı bu. Yani doğru, yani gerçeği anlatan bir kitap olduğu belli. Ve değiştirilemez olduğu da ispatlandı. Başka ne diyeyim? 20 son kare olduğun için <laughs> bunlar beni tanıyana kadar Amerikan Kabe'yi geçti. Rus'u dağıttı. Kabe'yi geçti. Taliban'ı Tayban yaptı. Yani buradaki ülkesini satan Tayyip gibi yaptı. O herhalde Tayyip'le zehirlendiler sanırım. Talibanlar. Taliban bunlara dedi. Ya, niye boşuna ölüyorsunuz, bizim gibi yapsanıza. Paylaşın kaynaklarınızı. Önemli olan değil, boş ver. Falan dediler herhalde. Bu kendi yaptıklarını önerdiler. Onlar da kabul etti. Ve liderleri öldükten sonra herhalde onlar da yıkıldı biraz. 2016'da evet bir lideri ölmüş. İki tanesi mi? İki miydi? İkincisi miydi bilmiyorum da. Taliban da kaybetti. Müslüman da boyun eğdi yani. Ya da oyuna geldi bilmiyorum. Kandırdılar Taliban. Taliban, Taliban'ı kandırdı. Amerikancı yaptı herhalde.
Taliban sizden güç alıyormuş. Artık almayacak. Bu da size doğru yaklaşan tehlikenin işareti olacak. Hı. Tamam mı Leo? Uyanabiliyor musun? Böyle astrolojik olarak da işaret var. 2023 mü? Yoksa daha sonra mı bilmiyorum. Burayı hatırlayamayacağım şimdi. Astrologlara danışırsınız. Evet, Çin saldırıya uğrayacak. Evet. Hı. Son kale sizsiniz. Sonra tek dünyaya geçecekler. Sonra da insanları böyle insanlara zorbalık edecekler. Ama bütün bunları Lucifer'la değiştirebilirsin. Teklifime kabul edip Müslüman olup Putin de Müslüman olmuş diyorlar hatta. Öyle bir videosu vardı. Yalan mı doğru mu tam bilmiyorum. Rusya'da %7 oranında, en fazla oranda yani Müslüman var. Diğer ülkelere nazaran Amerika'da %1 mesela. Hı? İşte Çin de buna katılırsa bu küresel teröristleri durdurabiliriz. Hı? Ama ben size çözümü anlatayım. İşte anlatıyorum. Gücü her şeye yeten tek Tanrı'yı yanına alman lazım. Bunun için. Yanına alacaksın. Bu da ya da Shiva falan. Shiva benim zaten. Beni anlatmışlar. Ama abarttıkları gibi değilim. Tanrı değilim. Ben de uyarırım. Uyarılar işe yaramazsa o gazaplar gelir. Ters saç işte. Antikrist olayı şu işte. Tamam. İşte biraz belli oluyor. Açıyı iyi tutturmak gerekiyor. Tam bir şey yapamıyorum yoksa. Hı? Ne yapacaksın? Müslüman olacaksın. Ve Amerikan'la kapışacaksın.
Ulan köfte. Yak bir sigara lan.
Ama kazanmak istiyorsan gerçek Tanrı'ya ulaşman lazım. Ondan güç alman lazım. Bu da seni kurtaramaz. Orada dikkatli olman gerekiyor. Süremiz doluyor. Kritik bir şey, bir dakika. Evet, Liu. Lucifer yani Shiva seni uyardı. Yani Mehdi aslında. Tercih senin. Hoşçakal.